Sadece spor kamuoyunun değil, Türkiye'nin ana gündemlerinden bir tanesi de Fenerbahçe Spor Kulübü'nün bu hafta sonu yapacağı seçimleridir. Kongremizin başarılı, camiamıza yakışan bir şekilde ve Fenerbahçe'ye hayırlı uğurlu olarak geçmesini temenni ediyorum. Bildiğiniz gibi ben şahsen iki dönem Fenerbahçe Spor Kulübü'nde yöneticilik yapma şerefine nail oldum. Son yönetim kurulu seçimlerinde de affımı diledim. Özellikle yöneticiliğimin ikinci döneminde 3 Temmuz diye hepimizin adlandırdığı Fenerbahçe'miz için çok kritik bir dönemi yöneticilik olarak yaşadım. Burada bir parantez açmak istiyorum. Bu zorlu süreçte Fenerbahçe'nin büyüklüğünü, farklılığını, tarif edilemez o unsuru bir kez daha yaşadım ve bu camianın mensubu olmaktan gurur duydum. Sözlerime devam etmeden önce çok büyük sıkıntıları omuz omuza vererek bu camia taraftarı sayesinde bir şekilde ayak durarak, faaliyetlerine devam ederek, ekonomisini büyüterek devam etti. Bunun için huzurlarınızda bu camiayı bu kadar farklı kılan, bu kadar büyük kılan Kutsal Fenerbahçe taraftarına taraf olmamaya her zaman özen göstermiştir. Bu nedenle 1907 Fenerbahçe Derneği'nin desteklenecek adayla ilgili bir grup kararı alması ne bugün ne de geçmişte söz konusu değildir. İnşallah ileride de hiçbir zaman söz konusu olmaz. Zira adaylar içinde sadece bir adayı desteklemek, fikri dernek misyonumuzun Fenerbahçe Başkanı ve yönetimi kimler olursa olsun kulübümüzü kayıtsız şartsız desteklemek amacıyla, anlayışıyla çelişir. Kuruluşundan bu yana 20 yılı aşkın bir sürede derneğimiz kendisini Fenerbahçe Kulübü'nün bir düşünce kuruluşu olarak konumlandırmıştır. 1992 yılında benim bugüne kadar Sayın Mehmet Ali Aydınlar ile ilgili ya açıkta yahut da özelde herhangi bir kişisel sıkıntım, husumetim olmamıştır. Buna mukabil Fenerbahçe içinde kendisine göre en ileri yapmaya çalıştığından da şüphem yoktur.
Kişisel sorunum olsaydı Bakü'de 2011 yılında, pardon 2012 yılında Avrupa Şampiyonası'nı kazandığımız zaman bayan voleybol takımımız ilk teşekkür edeceğim kişi kendisi olmazdı. Hatırlayacağınız gibi muhteşem bir eseri altın tepside bizlere sunduğunu orada söylemiştim. Yani burada ben ilk defa bu düzeyde, bu yoğunlukta ismini telaffuz edeceğim, etmek zorunda olduğum için. Ama bunları büyük resmi görerek değerlendirmenizi, herhangi bir kişisel husumet olmadığını bilerek değerlendirmenizi rica ediyorum. Çünkü bunlar son derece önemli konulardır. Türk spor tarihinin sayfalarına da geçecek unsurlardır. Şu anki haliyle değil, er ya da geç gerçekler her zaman ortaya çıkmaktadır. Bize göre spor hukukunun temel prensiplerine itibar ederek, tekrar söylüyorum, spor hukukunun temel prensiplerine itibar edilerek bir süreç yönetilmiş olsaydı, işlerin bu kadar içinden çıkılmaz ve büyük hasarlara yol açan bir noktaya gelmeyeceğini ayrıca vurgulamak istiyorum. Hatta bunun yükümlülüğünün altında olduğunu düşünüyorum. Geriye dönüp baktığımızda alınan kararları ve sergilenen yönetim anlayışını alt alta koyarsak, neredeyse sürecin tariflenen vehametini aşacak derecede büyük yanlışlık, başarısızlık ve hayal kırıklığı yaşandığını görüyoruz. Dolayısıyla Fenerbahçe Kulübü'nün maruz kaldığı 3 Temmuz süreciyle ilgili sizlerin doğru bilgilenmesini istediğim bir takım noktalar bulunmaktadır. Zira bazı gerçeklerin olduğundan farklı aksettirilmesi çabaları artık bizlerin sessiz kalınmayacak noktaya varmıştır.